Evet Metin, sana zarar vereceğim. <laughs> Gel bakalım, senin dükkanını paramparça edeceğim. <laughs> Hadi bakalım, parçalıyorum dükkanını.
Hı, olamaz birader, birader. Biraderin dükkanına skibidi top top saldırıyor, olamaz. Hemen gidip söylemem lazım.
Allah Allah, kapıya biri mi tıklatıyor, ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim, kim çalıyor bu kapıyı? Var ya beni uykumdan uyandırır, en sonunda döveceğim abi, yeter ya. Lan kim o, kim o?
Birader acil, kapıyı aç oğlum, kapıyı aç.
Ya fakir, beni rahat bırak kardeşim, uyumak istiyorum ya, bıraksana oğlum beni.
Lan oğlum skibidi top top tuvaleti saldırıyor, çabuk.
Ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Senin dükkanına saldırıyor birader, çabuk. Hızlı ol, silahını al gel çabuk.
Benim tol ne? Benim dükkanıma mı saldırıyor? Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Evet birader, hem de e, testere skibidi tuvaleti birader, ben sana söyleyeyim. Dükkanını kırıyor.
Dükkanımı ikiye mi ayırıyor? Bekle geliyorum hemen. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Şunları almam lazım benim. Tamamdır DeadPies ailesi, şunları giyeyim. Arkadaşlar belki bunlar beni biraz da olsa korur. <gasps> Olamaz. Oo, dükkanı delmiş. Lan gel buraya, seni geberteceğim lan. Fakir sen bana bırak kardeşim. Sen buradan sakın ayrılma, tamam mı?
Tamam birader, tamam.
Evimi de ikiye bölmesine sakın izin verme. Geliyorum ben.
Tamam, hiç merak etme, bekliyorum.
Ulan skibidi tuvaleti. Ulan seni mahvetmez miyim lan ben? Arkadaşlar var ya, şimdi onu mahvedeceğim. Haydi bismillah arkadaşlar. Haydi. Oo, evet evet, orada orada orada. Görüyorum arkadaşlar. Orada. Aha, ne oluyor lan? Aa, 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 olamaz olamaz.
Gel bakalım buraya, gel.
Aa, aa, beni kesecek lan, beni kesecek. Arkadaşlar arkadaşlar olamaz. Beni kesmeye geliyor. Beni ikiye böler vallahi o testereye bir dokunursam. Aa, olamaz olamaz. Arkadaşlar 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 geliyor. Lan oğlum seni var ya mahvedeceğim. Allah. Şuna bakın şuna bakın, etrafı deli. Lan lan hayır hayır hayır. Arkadaşlar aa, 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 olamaz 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 olamaz. Arkadaşlar beni kesiyordu az daha. Beni ikiye bölüyordu az daha. Ulan şimdi seni mahvedeceğim. Şimdi seni mahvedeceğim lan. Ulan var ya kralın gelsin.
Gel buraya, seni ikiye böleceğim.
Demek beni ikiye böleceksin ha? Aa, arkadaşlar az daha bölünüyordum. Az daha bölünüyordum. Aa, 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 hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar vallahi kaçmam gerekiyor. Şuna bakın, çok korkunç geliyor. İkiye bölecek. Aa! Arkadaşlar ölmüyor bu. Ölümsüz müsün be? Ölümsüz müsün? Nasıl bir insansın oğlum sen? Sen tabii insan değilsin ki. Sen skibidi tuvaletisin. Ulan seni şimdi var ya mahvedeceğim. Şimdi seni mahvedeceğim. Hayır hayır, gelme gelme gelme. Lan söyleme şu şarkıyı, yeter be. Allah arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Allah Allah Allah. Oh, zıplaya zıplaya geliyor. Lan var ya beni var ya ikiye bölecek bu. Allah. Kaçmam lazım kaçmam lazım kaçmam lazım. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim, gel bakalım. Al. Şuna bak, üstünden de testere çıktı. Ulan seni mahvedeceğim demiştim ama. Of arkadaşlar neyse, çok yoruldum. Eve dönmeliyim artık.
Bir an önce arkadaşlar şu dükkanı falan da tamir etmem gerekiyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çok zor işlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Fakir kurtulduk.
Harbi mi lan? Harbi mi birader? Emin misin?
Evet kardeşim, zor güç bela öldürdüm ya. Neyse ben şimdi eve giriyorum kardeşim. Hadi sen de gel.
Tamam birader, ben de geleyim.
Of arkadaşlar ne kadar yoruldum ya. Ne kadar zor bir işti bu. Şunları arkadaşlar şuraya şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Vallahi billahi çok yoruldum ya. Ne kadar yorulduğumu bir bilseniz. Oğlum skibidi tuvaletiyle savaşacağım diyecektim. Ne oldu lan?
Kim geldi lan beni? Birader açmasak mı, ne yapsak?
Vallahi bilemedim. Eyvah kapı çalıyor. Açmasam mı açmasam mı? Kim o?
Açar mısın kapıyı?
Abi kıza benziyor. Tamam açtım. Sa- sakin ol.
Sana zarar vermeyeceğim, korkma sakın, tamam mı?
Tamam tamam korkmuyorum da oğlum sen kimsin? Allah gel buyur içeri gel.
Bak şimdi beni iyi dinle. Öldürdüğün Skibidop ailesi sinirlendi ve bu şehre saldırıya gelecek, anladın mı?
Öldürdüm Skibidop mu? Aa, evet bugün bir Skibidop, Skibidop öldürdüm, konuşamıyorum. Korkudan konuşamıyorum abi.
Evet işte öldürdüğün Skibidop yüzünden bu şehre Skibidop ordusu saldıracak. Ve senin de bu şehri koruman gerekiyor, anladın mı?
He, da, tamam da nasıl olacak? Zaten ben biriyle zor savaştım. Bir de ordusuyla mı savaşacağım?
Hiç merak etme, seni Skibidop tuvaletine karşı gelen çok güzel bir tane karakter yapacağız, tamam mı?
Kimmiş o?
Titan Speakerman, tamam mı?
Ne? Titan Speakerman'e mi dönüşeceğim? O nasıl olacakmış peki?
Al bakalım, bu iksir sayesinde Titan Speakerman'e dönüşeceksin, tamam mı?
Vay canına. Demek iksir bu he? Bu iksirle mi dönüşeceğim? Tamam o zaman ben içiyorum bunu.
E tamam, bana da müsaade, kendine dikkat et, şehrini korumayı unutma, bay bay.
Vay canına, tamam teşekkür ederim. İyi günler, güle güle. Arkadaşlar vay canına be, şuna bakın. Bana yardım etmeye gelmiş. Fakir ben o zaman bunu içiyorum.
Birader bari hemen Skibidop tuvaleti gelmeden önce hemen şunu iç ve savaşmaya başla onlarla kardeşim, dikkatli olmamız lazım.
Evet bunu ben de dışarıda içeceğim, gel. Evet hazırsanız arkadaşlar bunu içiyorum. Haydi bakalım hop. Aa ne oldu? Aa, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor ya. Ee ne oldu? Ha? Oldun mu? Vay canına şuna bakın. Titan Speaker benim artık ben be arkadaşlar. Şuna bak fakir.
Birader boyun o kadar da büyük değil yani, neden?
Çünkü kardeşim Skibidi tuvaletlerinin işini bitirmem gerekiyor. İşini bitirdikçe boyum o kadar büyüyecek. Seviye atlayacağım kardeşim, anlayacağın.
Eee gelen silahlar oldu mu?
Bilmiyorum ki kardeşim. Dur. Aa vay. Şuna bak. Arkadaşlar bu çok iyiymiş. Bir dakika bu ne? Oo bak arkadaşlar gördüğünüz gibi gövdemden <laughs> şu anda lazer atıyorum arkadaşlar. Her tarafa lazer atabiliyorum böyle. Bu ne? Vay şuna bakın. Çok iyi. Aa, fakir özür dilerim.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Beni mi öldüreceksin? Allah Allah ya.
Tamam tamam seni öldürmeyeceğim oğlum, seni niye öldüreyim, manyak mısın fakir? Artık bir skibidi tuvalet savarıyım arkadaşlar. Yani onların düşmanıyım. Onları var ya mahvedeceğim, mahv.
Oh fakir, sesleri geliyor kardeşim. Olamaz. Duyuyor musun?
Duyuyorum birader, duyuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum, ne yapacağım.
Tamam, sen beni burada bekle. Ha, ha! Arkadaşlar buraya gelmişler, uçtum. Ulan alın lan size. Arkadaşlar benim hemen buradan çıkmam lazım. Aileme zarar vermesinler. Hemen şuraya doğru uçuyorum. Haydi bakalım, tamamdır. Gelin bakalım buraya. Oyun yeni başlıyor.
Gel bakalım buraya. <laughs>
Aa, aa, arkadaşlar olamaz, şuraya kaçmalıyım. Tamam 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 tamam. Al bakalım size. He, ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum alın lan size. Aa, arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar olamaz ya. Aa, roket atıyor. Roket atıyor. Manyağa bak. Ulan sizi var ya mahvedeceğim lan. Arkadaşlar şuna bakın. Şuradan hemen hızlıca şuraya tarafa doğru kaçmam lazım. Artık level atlamam lazım. Bu böyle olmaz. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Ha, geliyorlar. Geliyorlar. Oo, oğlum roketleri sıyırıyorum lan. Ne oluyor? Arkadaşlar felaket şeyler oluyor. Felaket şeyler oluyor. Bak gene şarkılarını söylüyorlar. Lan her tarafı mahvettiler şehri. Ulan sizi var ya mahvedeceğim. Sizi bitirdim oğlum. Geçmiş olsun size. Al bakalım sana. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Evet, birkaçını öldürdüm sanırım. Hemen şu tarafa doğru kaçmam lazım arkadaşlar. Oo, roketlere bak. Olamaz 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 olamaz. Şunların şöyle işlerini bitiriyorum. Oğlum benden uzak durun lan sizi diyorum. Oh, arkadaşlar şu tarafa kaç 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 kaç. Arkadaşlar gerçekten çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Bunları en iyisi ben şöyle yakayım arkadaşlar. Şöyle yakıyorum bunları. Alın lan size. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onları göreceğim ben. Şimdi onları göreceğim. Oğlum etraf mahvettin lan. Skibidop ne yapıyorsun lan? Ne yaptığını zannediyorsun oğlum sen? Arkadaşlar tamamdır. Şunların şöyle işlerini bitiriyorum gördüğünüz gibi. Evet, birkaçını şu anda öldürmüş bulunmaktayım. Oğlum işin bitecek lan senin. İşin bitecek. Şunların da işini bitirdikten sonra seninle hesaplaşacağım. Hadi bakalım. Eee şimdi ne yapacaksın? Aa, ne yaptığını zannediyorsun oğlum sen? Kendine gel, tek kişi kaldın lan.
Bu şehri ele geçireceğim. Benim karşımda kimse duramaz.
Yok canım, öyle mi? Al bakalım sana o zaman he. Evet arkadaşlar karşımda. Allah, şimdi onun da işini bitireceğim hadi. Arkadaşlar ölecek, ölecek az kaldı. Oo, ulan etrafı patlatma be. Etrafı patlatmasana oğlum. Allah Allah. Artık tek başına söylersin şarkını. A- aynen aynen, al bakalım sana, al bakalım sana. Oğlum seni var ya mahvedeceğim. Al bakalım. Ne oldu lan? Arkadaşlar çok iyiydi. İşini bitirdim DeadPies ailesi. Gördünüz arkadaşlar. Ha? Ne oldu bana? Arkadaşlar büyüdüm mü ben? Bana mı öyle geldi? Vay canına, neredeyse bir evin boyundayım arkadaşlar. Şuna bakın. Resmen bir evin boyundayım arkadaşlar. Şunları at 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 at. Bunlar ne ya? Arkadaşlar şu şehire bakın. Resmen ayaklarımın altında. Allah Allah. Ah, bir yerden müzik geliyor. Ne oluyor lan? Oo, şuna bakın. Oğlum ne oluyor? Sen ne kadar büyüksün böyle. Arkadaşlar olamaz. Olamaz, şuna bakın. Allah sana. Lan ne yapacaksın lan?
Senin işini bitireceğim. <laughs> Bu sefer kaçışın yok. Skibidi tuvaletlere bulaşmayacaktın.
Ben mi bulaşmayacaktım? Yok canım, öyle mi? Allah Allah, ne yapabiliyorsun?
Sana kocaman bir roket fırlatacağım.
Ne? Kocaman mı? Bu mu lan kocaman? Nereden gitti? Öyle gitti bak. Bak hele. Bak hele bak. Yanımdan geçti bu da. Allah Allah. Allah sana o zaman roket nasıl fırlatılır göstereyim. Sana hava saldırısı yapacağım oğlum. Sana hava saldırısı yapacağım. Arkadaşlar o roketlere bak. Şimdi senin işini bitireceğim. Oho, uçuyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca iniyorum. Evimden bile çok büyüğüm. Oğlum bak, evime sakın zarar vereyim deme benim. Duydun mu lan?
Ya, al bakalım evine gitsin bu bombada.
Lan dur diyorum sana. Dur. Aa, evimi patlattı. Seni mahvedeceğim. Arkadaşlar şimdi onu gördüğünüz gibi ışın kılıçlarıyla mahvediyorum. Şimdi onu biraz da yakacağım arkadaşlar şöyle. Haydi bakalım, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ulan var ya. Ulan seni mahvedeceğim lan. Seni mahvedeceğim demiştim lan. Al bakalım sana. Arkadaşlar şunu şöyle işini bitirmeye çalışıyorum ama bitiremiyorum. Hemen buraya kaçıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Olamaz olamaz olamaz. Nerede bu ya? Nerede bu ya? Allah Allah bak evimin orada. Ulan bırak lan evimi. Evimi bırak. Arkadaşlar evimi, evim ne yapmaya çalışıyor gördüğünüz gibi beni öldürmeye çalışıyor ve evimi de tarıyor arkadaşlar. Roket falan yağdırıyor evime. Ulan şimdi senin işini bitireceğim. Şimdi senin işini bitireceğim. Şimdi senin işini bitireceğim lan. Gel buraya. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi işini bitiriyorum. Hadi. Lan lan öl öl artık öl. Arkadaşlar ölmüyor bu. Ölmüyor bu. Resmen ölümsüz çıktı. Arkadaşlar olamaz. Çok büyük bu. Ölmüyor. Ölmesi çok zor bunun. Arkadaşlar şimdi onun için bak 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 daha şarkı söylüyor. Ulan var ya, ben senin işini bitirmezsem. Ben senin işini bitirmezsem. Hii, öldü. Gördünüz arkadaşlar. İşini bitirdim bu sefer. Gördüğünüz gibi Titan Speakerman olarak oynadım arkadaşlar bugün oyunu. Sizler de videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım aşağıdan hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Şu anda sağ solda tane süper videoyu tıklayın. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Ne duruyorsun deadpies ailesi? Tıklasanız arkadaşlar, vallahi biliyorsunuz ya. Tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.